Haberlisin mikrofon sende de bugün Sakarya vatandaşları başınıza bir şey gelse ilk kimi ararsınız diye sorduk.
Arkadaşımı arardım. Ailemden daha çok arkamdalar çünkü.
Kızımı ararım. Elif Ade'yi. Değil mi kızım?
Kuzenimi ararım herhalde ya. <laughs> Neden? Yani bu zamana kadar bir onu anlatmışımdır her şeyi.
İlk kimi ararım? Yani annem babamı ararım.
Neden?
Ya ilk onlar açardı ulaşırlardı bana.
Ablamı ararım.
Neden?
Çünkü o yardım ediyor ondan.
Abimi.
Neden?
Her zaman öyle yapıyorum çünkü.
Can dostum benim bu.
Sen kimi arardın?
Ben Aslan dayımı arardım.
Çok kötü bir şey yani, bana başkasından zarar geleceğini bilsem direkt polis ararım.
Başımıza bir şey hal gelse ilk önce hanımımı ararım. Kimi arayacağım?
Neden peki?
Ya o can dost.
Polisi ararım.
Neden?
Daha güvenli diye.
Sen kimi arardın?
Ben de polis arardım.